Abi Arjantin Sırbistan'a nasıl yenildi ya? Ulan Almanya'da Japonya'ya yenilmiş. Futbol takip etmeme rağmen çok şaşırıyorum. Bu ülkeler bu ülkelere nasıl yeniliyor ya?
Arjantin Katar'a mı ne yenilmiş?
Lan Suudi Arabistan'a, Suudi Arabistan'a.
Ha. <laughs> Her ne baksa.
Adamlar maça Allahu Akbar diyerek çıkıyor. Arjantin gene kaybetti.
İran ABD var. <laughs> Kazanan <laughs> Üçüncü Dünya Savaşı.
Neyse.
Adrenalini.
Nasıl ya?
<laughs> Harbi bu. Ananı babanı. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Nereye gitti?
Aşağı düştüm.
Geri zekalı. Bak benim burada drone'um var. Sağır mısın? Dilsiz misin? <clears throat>
<laughs> Ben bu adamı komaya sokarım.
Hangisini?
<laughs> Şubat'ta 90.
Şubat 95. Nasıl okuyor? O ne lan?
Taçanga.
Peşmerge Taçanka öldü.
Yanıyor.
<laughs> Yanıyor.
Körüm zaten, göremiyorum önümü. Adam mı lan bu? <laughs> Adam mı lan bu?
Şu Müslüman mı lan?